All we need is somebody to lean on.
Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte P U B G Mobile oynayacağız arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi bugün yanımda Eymen ve Yiğit var. Hoş geldiniz beyler. Yiğit, Eymen, sesimiz geliyor. Ha. Hoş geldiniz. Ve arkadaşlar size dediğim gibi bir dakika Berra.
Hadi hazır verelim.
Arkadaşlar size dediğim gibi e, bugün e, Berra, ben e, bir takım kurmuştuk. Hatta rank için bahsetmiştim. Kuzenim yani e, Yunus Emre kuzenim Efe. Onlar ayrı bir takım arkadaşlar bizle birlikte. Eymen'le Yiğit de ayrı bir takım. Arkadaşlar bugün Eymen'le Yiğit'le çekeceğiz videomuzu. Bugün e, işte bayağı güzel bir video yapmaya çalışacağız.
Evet abicim, hazır ver.
Hemen şunu da şu ayarlarımızı da kaydedelim. Berra sen de ayarlarını değiştir.
Evet.
Arkadaşlar yine Berra ile telefonlarımızı değiştirdik.
Evet arkadaşlar.
E, bir dakika beyler, sizi bekletiyoruz, kusura bakmayın.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Ama böyle olmaz.
Aynen arkadaşlar.
Arkadaşlar bir de abimin kanalına ve Yiğit Gelir'i kanalına abone olmayı unutmayın ve like, like atmayı unutmayın. Linkini şuraya koyuyorum.
Aynen arkadaşlar. Başlayalım. Arkadaşlar şimdiki olayı ben size maçta da anlatayım. Arkadaşlar şimdiki olay Yiğit ile Eymen e, ikisi birlikte şey yapacak. Eymen sesimiz geliyor kanka.
Sesimiz geliyor mu?
Arkadaşlar şimdi size olayı anlatayım ben.
Yeneceğiz.
E, Yiğit ile Eymen killerinin toplamı, Berra ile benim killerimin toplamı. Şimdi başlıyoruz arkadaşlar. Oh, bu el vallahi donmuyor da oyun.
Bir de kilerinizi söylemiyoruz.
Evet. Eymen hemen kill çaldı. Bayağı heyecanlı bir maç. Herkes basıyor birbirine. Bu arada.
Ay- Aynen aynen.
Ben aldım Berra'yı orada kill. Hadi sen de al. Çabuk çabuk çabuk. Bu arada arkadaşlar videolarımızı gerçekten e, çok izlediğiniz için teşekkürler. Biz böyle bir şey beklemiyorduk ilk başta. Yani like'larımız az olur diye bekliyorduk. Şimdi video izlenmemize göre like'larımız harika, böyle on like falan var.
Evet arkadaşlar sizler, sizlere çok teşekkür ederiz.
Yani ben evet arkadaşlar, çünkü biz Berra ile beklediğimiz zaman işte en fazla iki üç like ve iki videoda dokuz abone kastık. Yani bu bizim için çok iyi.
Kar doksan sekiz A V M aldım. A V M ile bir iki tane vururum ben.
Tamam.
Arkadaşlar önceki videomda Kar doksan sekiz vuruşlarımı beğendiyseniz yoruma yazmayı unutmayın.
Abi canım yok ha.
Adam tarıyor ya.
Biraz enerjimi alayım.
Yiğit Yiğit çaldım bayağı. Hadi Berra bir iki tane kill al.
Tamam, kimin kuzeni oluyor?
Helal size. Ekip hemen basmayın. Hemen basmayın. Abi o kadar mermi harcıyorum adam ölmedi ya. Kafayı yiyeceğim. Hadi beyler. Bu arada şarjlarımız az. Şansa.
Abi. Helal abi.
Tamam ben aldım buradan. Aldım.
Kil çalıcı Berra.
Bir kanka Berra'nın hesabında ben oynuyorum.
Evet.
Ve aldık, bunu da aldık. Arkadaşlar bugün işte biraz da kendime geldim. O ilk videonun heyecanıyla fazla oynayamamıştım. Bu videoda biraz daha iyi oynadım.
Evet. Şu an canımı biraz toparladım. Mermi falan da doldurdum. Şimdi S.
Canlar az. Hemen canlarını bayağı azalttım kanka, öldürürsün. Helal be.
Ya M yedi yüz altmış kilo oldu. Adamlar pro çıktı abi.
Bu arada arkadaşlar gerçekten doğrusunu söyleyelim.
Ama biz şu an öndeyiz.
Adamlar bot çıktı. Yani oynamayı bilmiyorlar. Ama öldürüyorlar bazılar. Bazıları iyi.
Ama hiç ama hiç ama hiç ama.
Allah var. Abi aha ölmedi. Helal. Hadi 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 hadi. Arkadaşlar bence bu el Eymen Gil aldı maçı. Bence. Çünkü bu el benden bir şey çıkmadı.
Benden de.
Ben yine kar doksan sekiz vuruşlarımı yapayım. Bak body yedi ama ölmedim. Yok. Body yedi ama ölmedi. Ve maç bitti arkadaşlar. Helal size beyler. Yani kırk otuz bir dokuz farkla yendik adamları. Ve arkadaşlar birinci ben çıktım.
Evet. Biz.
Berra'nın hesabına ben girmiştim. on beş kill, on beş killim var. Teşekkürler kanka. Sizi de tebrik ederim. Arkadaşlar e, şimdi killleri hesaplayalım. Benim killim on dokuz, on beş, Berra'nın dokuz, Eymen'in dokuz, Yiğit'in yedi. Tabii ki hani her halükarda biz yendik.
Evet, e, bir bir asist yapsaydı Eymen abi beni geçiyordu.
Arkadaşlar ilk ekibimizi yendik. İki, ikinci ekibimizi yener miyiz, yenmez miyiz? Yorumlara yazmayı unutmayın. Ee, arkadaşlar, arkadaşlar buraya gel, e, arkadaşlar. Şimdi e, şey yapacağız. Eymengil'e de tebriklerini alalım ve maç, e, videoyu bitirelim. Kanka tebrikler.
Tamam, ben de sizi tebrik ederim. Gayet iyiydiniz. İlk defa kazandınız.
Kanka siz de çok iyiydiniz. Helal olsun. Kanka sizce biz e, Yunus ekibini yenebilir miyiz?
Ee, bence siz Yunus ekibini şu anda Ahmet Yiğit bile güldü. Yunus ekibini yenmeniz çok zor.
Kanka görürsünüz. Hatta bugün videosunu bile çekeceğim bugün akşam. Hatta siz de maçınızı izleyin. Size inat yeneceğiz onları.
Tamam.
Kanka videomuza katıldığınız için çok teşekkürler. Diğer videolarda da sizi görmek isteriz.
Hep beraber inşallah güzel videolar çekeceğiz.
Tamam. Arkadaşlar bugünlük videomuzun sonuna gelelim. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. İyi günler. Bay bay.